Dünya mutfakları son videomuz olsun bu da. Şıklar üzerinden gittiğimiz serimizin 5. videosu galiba. Şu an geriye kalan kelimelere bakalım. Jus lie, lie yalan söylemekti. Jus lie, Fransa'da koyulaştırılmış et suyu sorusuna bakalım. Fırında pişmiş etin tepside kalan suyu, yağı ve parçasıyla hazırlanan bir sos. Jus lait. Güzel. Graham ekmeği ABD'ye özgü kepekli bir ekmekmiş. Evet. Soruda da zaten neren olduğu soruyor. Graham ekmeğinin ABD olduğunu cevaplarda bulmamız lazım. Sod. Soda bakalım hemen. Norveç mutfağına özgü bir tür yiyecek. Çorba. Evet, norm çorba. Evet, sod. Soğutma. Çorbanı soğutma. Tamam mı? Buradan aklınıza gelsin. Jicama. Evet, bu başka bir videoda söylemiştim jicama'yı. Meksika'ya özgü bir yiyecek, salataymış bu da yine. Meksika'ya özgü bir turpmuş ve bu turptan yapılan salataymış. Evet, bitirdik. Ama ben şu notlara baktığımda yazmadım. Birkaç tane daha şık gördüm. Onları da hemen son bir tekrar yapalım. Evet, tortellini çorbasında ıspanak yokmuş. Soruyu soruda cevap şıkkı olarak hangisi yoktur? Ispanak yoktur. Öyle gözükün. Ispanak yoktur. Ispanak, şıklarda ıspanak görürseniz böyle bir soruda işaretleyin. Başka, zeytin ve zeytinyağı kullanımının dünya genelindeki gelişimini ve yayılımını sağlayan ülke İspanya'ymış. Zeytin ve zeytinyağının artması İspanyollara adlandırılıyor. Başka okumadığım nere var bakalım şöyle. Hangisi Arnavut mutfağında yaygın değildir bir soru var. Bunun da cevabı köri. Evet, cevap şıklarından gittiğimiz sorulara sonuncu videosu. Bakalım son başka neler söyleyebilirim. İspanya Fransa'nın komşusuymuş. Böyle bir soru vardı. Başka bundan bahsettim, bundan bahsettim, bundan bahsettim. Dünyanın en büyük mantar üretimi ve ihracatçısı Fransa'ymış. Bundan bahsedip bahsetmediğimi hatırlamıyorum. Tiramisu bahsetmiştim ama yine söyleyeyim, İtalya. Öncüllü sorulardan çok fazla bahsetmedim. Öncüllü soruları nasıl açıklayayım ki buradan? Şöyle şu sorudan bahsetmedim galiba. Boscaiola, Bolognese sos, Carbonara, Diavola, Pesto, Genovese. Bu soslar en çok İtalya mutfağında yer alıyormuş arkadaşlar. Çevre, Charlie Hollander, bunlar Fransa. Bunlardan bahsetmiştim başka videolarda. Şunlardan bahsettim.
Mascarpone bir İtalyan peyniri. Bahsetmiş olabilirim. Ossobuco İtalya'da bir et yemeği. Bahsetmiştim galiba. Grocchi. Bak bunu bahsetmedim galiba. Grocchi İtalyan mutfağında patatesli hamurla yapılan yuvarlak şekilli makarnalara Grocchi deniyormuş. Grocchi. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktım. Neredeyse her şeyden bahsetmişim. Zor bir sınav, evet. Kelimeler ezberlemek zor. Bir şekilde şifreleme yapmak lazım. Ama gelecek sene alan arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. Her ne kadar ilk 3 videoda çok zorlansam da 5. videonun sonunda söyleyebilirim ki sürekli tekrar ettiğiniz zaman aklınıza geliyor. Şimdi cevap şıklarının hepsini söyledim size. Cevap şıklarının çoğu şu an aklımda yani. Soruyu okumadan direkt cevap şıkkını görsem işaretleyebilirim. O yüzden hani karamsarlığa düşmeyin. Sınavın sonunda büyük ihtimalle 10 net çıkartacağım gibi gözüküyor. Herkese sınavlarında başarılar diliyorum.